Yeni bir günden hepinize merhabalar. Anneannem gel. Gel, dişlerini fırçalayacaksın. Tamam, hemen geliyorum bir tane. Hemen geliyorum. Bak herkese merhabalar diyelim. Sonra gel dişlerimizi fırçalayalım beraber. Sen de bay bay yap bakalım. <laughs> Kuzum biz de şimdi dedesini yolcu edeceğiz birazdan. Bavulumuz hazır. Burada küçük bir de el çantası olacak. Sığmadı eşyaları. Muzaffer ona da koydu. Ada da bizde. Annesi gelin işleri vardı. O yüzden onlar yoklar, biz beraberiz değil mi kızım benim? Şimdi ellerini yıkadı kızım, dişlerini fırçalayacak. Yemek yemişti. Evet, dedesi yolculuğa çıkacak. Ama benim arkadaşım var. Yalnız kalmayacağım ben. Değil mi kızım? Pazara gitmeyeceğim, hayır. Hep böyle ben evde yokum diye. <laughs> Pazara gitti anneannen diyorlar ya, pazara gidecek misin diyor. Pazara gitmeyeceğim artık. Pazara hiç gitmeyeceğim artık. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolundadır. Biz de her şey yolunda çok şükür. Yolcumuzu birazdan yolculayacağız inşallah. Tamam tamam, dişlerini fırçalayacakmış. Sonra görüşürüz yine. Evet, ben <laughs> dışarı attım kendimi. Biraz da burada oturmak istedim. Hava o kadar güzel ki. Bu park bize çok yakın. Hemen şurada evlerimiz. Evet, şurası bizim ev. Hemen bizim ön tarafımızda da bu park yer alıyor. Marketten yumurtamız kalmamıştı. Yumurta aldım. Şöyle limon eksikti. Evdeki eksikleri almak için markete çıktım. Hem bana bir dedim bir değişiklik olsun, yürüyüş olsun. Burası da şahane bir park. Şöyle göstereyim size de. İşte zakkum ağaçları falan var. Zakkumlar da çiçek açmış. Hala tabii havalar soğumadığı için yemyeşil, böyle çok güzel. Ama park tabii bakımlı aslında. İnsanlar burada masada bir şeyler yemişler. Çöplerini yerlere atıp gitmişler. Şurada hemen çöp tenekesi var. İşte şurası. Ama maalesef insanlar bilmiyorum çöplerini bırakmayı tercih ediyorlar. Şuraya bak, yani su şişelerini falan atmışlar. İnanılmaz kötü gözüküyor. Çok şükür iyiyiz. Muzaffer dün gitti. Ben de bugün temizlik yaptım. Çocuklar dışarı çıktılar. Hatta Lütfiye işte kahvaltıya gidiyordu. Anne sen de gel dedi. Kızım dedim ben evdeki işlerimi halledeyim. Şimdi aklım dedim evde kalacak. Çünkü bir 10 gündür evi temizlememiştim. Ay, evi bir güzel temizledim, pakladım, camları sildim, balkon camlarını sildim. Halıları balkona attım. Yerlerini falan sildim. İşte banyoları yıkadım. Mutfağı pek ellemedim. Mutfağın sadece camını sildim. Dün çünkü silmiştim yerleri. Öyle çok şükür iyiyiz.
Muzaffer de sağlıkla ulaştı. Otobüsle gitti. Gece bindi, sabah indi. İşte Celal abim de karşıladı sağ olsun. Şimdi Canan yengemler oradalar. Onlar bir iki güne kadar gideceklermiş. Artık Muzaffer döndükten sonra ben de işte evdeki işlerimi falan ayarlarım. Sonrasında ameliyata gideceğiz. Nasip olursa inşallah bakalım. Biraz daha da havalar soğur. O zamana kadar, Muzaffer gelene kadar da şimdi böyle güzel havaların da tadını çıkaralım. Çocuklar bugün hiç gözükmedi. <laughs> Lütfiye dışarı çıkarttı onları. Kahvaltıya dışarıya gittiler. Daha da gelmemişler sanırım. Bakıyorum da kapıları falan kapalı. Aramadım da. Öyle işte yani temizliği yaptım ya, üstümden koca bir yük kalktı. Sadece kışlıkları yazlıkları ayıracağım. Onları da işte bir iki gün içerisinde onu akşam da yaparım. O çok şey değil, uğraştırıcı bir şey değil zaten hurçların içerisinde. Onları değiş tokuş yapacağım. Çünkü dolapta yer yok. Onları hani hepsini bir araya koyamıyorum. Böyle değiş tokuş yapıyorum. Böyle yoldan geçenlere de baktım da bir. <laughs> Şöyle çöpleri göstereyim de. Çocuk parkının orada işte bütün peçeteleri, su şişesini, şu ileride bir masada yemişler, cips falan yemişler. Paketlerini oralara atmışlar. Şuradaki zakkumlar çok güzel. Burayı büyüttüler. Şu alanı da böyle çim falan ekecekler sanırım. Oraya da iki tane çardak yeri koymuşlar. Çardak da konacak oraya. İşte şu karşısı da bizim evlerimiz. Ay hava var ya muhteşem. O kadar sakin, sessiz. Şuradan karşıdan marketten alışveriş yaptım. Burada da bankta biraz oturayım dedim. Hiç gelip de burada oturma fırsatım olmuyordu. <laughs> Evet, biraz oturdum şuradaki bankta. Şimdi kalktım size göstereyim dedim. Bakın yani şu çekirdekleri yemişler, cipsleri yemişler, işte içecekleri içmişler. Şurada da çöp tenekesi var. Şurası hemen iki adım. Oraya atmak zahmetinde bile bulunmamışlar. Ay zakkumların şöyle güzellikleri var ya. Şunda beyaz ve pembe ikisi bir arada. Şöyle çok güzel olmuş bunlar. İşte biraz da insanlarımız dikkat etse. Şurada da spor yapma yeri var ama hiç gelip de yapmak nasip olmadı. Bakalım bundan sonra belki <laughs> fırsatım olur. Gelebilirim. Ay iyi ki çıkmışım. Yani gitsem mi dedim, markete gitmesem mi? Atayım. Tamam, çocukların topu düştü. Evet, yine burada da çöpleri atmışlar. Ay çocukların topu dışarı geldi. Dedim çocuklar dikkat edin bak, ben olmasam kim <laughs> verecekti? Seni diyor Allah gönderdi teyze diyorlar. Burası da aynı şekilde. Ay şuranın haline bakar mısınız? <gasps> Vallahi insan utanıyor ya. Şurası işte bak. Şurada çöp. Yanı başında. Ay bu kadar görgüsüzlük olabilir mi ya Allah'ım.
Ay eve gidemedim. Birazcık da bizim bahçede oyalandım. Ay bunun renkleri var ya, kaç renk var içinde? 1, 2, 3, 4. 4 renk. Çiçeğimiz ne kadar güzelmiş ya. Gül. Ama değişik bir gül bu. Minik minik. Şurada da var ama onlar turuncu. Vallahi eve giresim gelmedi biliyor musunuz? Aslında kız kardeşim de çağırdı. Abla dedi akşama gel beraber yemek yiyelim. Ama hiç oraya da gidesim yok. Burada da kumkatlarımız var. Muzaffer bunlardan topladı bayağı bir. Celal abilere götürdü. Onlar da çok seviyorlarmış Canan yengem. Ama buradakiler daha yeni yeni oluyorlar. Geçen yıl bundan reçel yapmıştım. Hatırlarsınız. Ama bu sene yapmayı düşünmüyorum. Çünkü çok şey olmadı. Yani bir kere haşladığım için biraz acımsılık oldu. Onu iki kere haşlamak lazımmış. O yüzden bu sene uğraşmayacağım, yapmayacağım. Ay buradaki portakallar da bakar mısınız? Ne kadar güzel olmuş. Maşallah. Ay tatlı mı acaba? Gerçi portakalı yiyemiyorum ben. Mideme çok dokunuyor da. Şurada sararmış olan var. Birkaç gün sonra koparayım onu da. Şurada nar ağacımız var ama iki tane narı var <laughs> üstünde. Şurada bir tanecik, yaprakları da kalmamış. Şurada da çatlamış bir tane daha var. Bunda çok güzel nar oluyordu ama bu sene olmamış. Evet, eve gideyim artık. Güneş de batıyor. Ay, eve geldim. Sonunda. Dışarılardan gelmek istemedim. O kadar güzel olunca hava. Şimdi Lütfiye de aradı. Onlar da dönüyorlarmış. Şeye gitmişler. Kahvaltıdan sonra hayvanat bahçesine gitmişler. Çocuklar diyor o kadar keyif aldı ki diyor. Orada vakit geçirmişler. Şimdi dönüyorlarmış. Ben de şu yumurtayı boşaltayım. Bir de limon aldım. Limon 59 liraydı kilosu. Şöyle kavun aldım. Bir tane de tahin aldım. Tahin de indirimdeydi. Şöyle küçük bir şişede. O da kaçtı? 90 liraydı. Yumurtamız da azdı. 3-4 tane kalmıştı. Ben şöyle avokadoları şuraya alayım. Şu yeni yumurtaları bu tarafa koyacağım. Hemen şunları tabii alırken son kullanma tarihi en böyle son tarihe denk geleni aldım. Alırken mutlaka bakıyorum. Çünkü o kadar karışık oluyor ki böyle 2-3 değişik tarihte olan yumurtalar oluyor. O yüzden baktım. Gözlüğümü de götürmüştüm tabii. Göremem yoksa.
Bir işte parkta otururken Muzaffer'i aradım. Onlar da Canan yengemler Ankara'ya gitmişler. Ankara'dan gelmişler. Ay mayayı düşürdüm. Bu mayayla da yarın bir daha poğaça yapacağım. Çünkü tarihi geçecek. Hatta Seher'e demiştim, ablacığım sana vereyim mayadan. Çünkü buzluğa da atmak istemiyorum. Buzluğa atınca da özelliği gidiyor. Ay maya da düştü. Evet, şöyle yaş mayalarımı. Bunlarla yarın bir mayalı poğaça yapayım yine. Böyle boş şekilde yapınca çok güzel oluyor. Kızlara zeytinli yapacağım. Zeytinli çok seviyorlar. Heh, mayalarımı da şöyle koyayım. Tamam, ötme. <laughs> Ay bu buzdolapla <laughs> ilgili bir anım vardı benim de. Onu anlatayım size. Bunu dışarıya atacağım da. Ada bebek, işte Asya tabii ki o da daha 2 yaşındaydı Ada'nın doğduğunda. Böyle uykusuz gecelerimiz çok fazla oluyordu. Sürekli işte biri uyuyor, biri uyanıyor falan. Ben de mutfağa geldim. Böyle bir şey yapıyordum buzdolabında. Buzdolabı ötmeye başladı. Ben buzdolabına piş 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 demişim. Ay sonra fark ettim ama kendi kendime bir güldüm ki hani çocuk ağlamasına <laughs> kendimi böyle alıştırmışım hep piş piş demeye. Buzdolabı ötünce onu da pışpışlamıştım. Ay o günler çok şükür geçti. Ay şimdi artık Lütfiye alıyor çocuklarını, kendi gezmeye gidiyor. Allah'a binlerce kere şükürler olsun. Yani bebekken çok daha zordu. Ada küçük, işte Asya zaten o da daha böyle kendini ifade edemiyordu yavrum. Çok çok zordu. Ama şimdi her şey yoluna girdi. Ben de temizliğimi mesela bu kadar rahat yapamıyordum. Bugün çok çok rahat bir şekilde yaptım. Evim böyle pırıl pırıl oldu. Yani o günler geçti çok şükür. Bundan sonra da artık keyfini çıkartacağız hayatın. Belki hani Muzaffer'le beraber ben de artık giderim Ankara'ya gittiğinde. Çünkü çocukları artık Lütfiye de kendisi idare edebiliyor. İkisi de derdini anlatabiliyor en azından. O yüzden valla bilmiyorum ya, güzel günler bizleri bekliyor inşallah. Her şey daha güzel olacak diye düşünüyorum. Tabii ki sağlık olsun. İnşallah hani ben de şu ameliyatımı bir atlatayım. İnşallah her şey yolunda gitsin. Gelirken güvenlikte bir kızımız var işte Fatoş Hanım. Onunla da biraz sohbet ettik. O da biraz sağlık sorunları yaşadıydı. Ameliyat falan olmuştu. Gelirken onunla da biraz sohbet ettik. Biraz işte bahçeyi dolaştım geldim. Vallahi hiç evden şimdi çıkmam artık. Seher çok ısrar etmişti ama abla yemeği beraber yiyelim diye. Zaten karnım da çok tok çünkü bugün kahvaltıyı 2'de yaptım. Temizliğimi bitirdikten sonra. Çünkü sabah uyanır uyanmaz hemen işlere giriştim.
Balkon camlarını bile sildim. Sadece diyorum ya, salonla alakalı hiçbir şey yapmadım. Bir de mutfağın sadece şu camlarını sildim. Onlar da çok kirliydi gerçekten de. Böyle parmak izleri olmuştu. Ama evimiz tertemiz oldu. Şimdi artık oturup dinlenebilirim, keyif yapabilirim. Biraz telefona bakarım, biraz televizyon izlerim. İnşallah. Şunu da dışarıya atayım. Çöpün yanına koyayım bunu da. Evet. Karnım çok çok acıkmamıştı ama dedim artık saatte geç olmadan. Çünkü geç saatte bir şey yiyince çok rahatsız oluyorum ben. O yüzden yemeğimi yedim şimdi. Markete gidince ekmek almayı unutmuşum. Ekmeğim yoktu aslında ama neyse ekmek yemedim artık. Çorbayla <coughs> dolma vardı. Ondan yedim. Kavunu kestim ama kavun hiç güzel çıkmadı. Geçen seferki aldığımız şahane çıkmıştı. Kavunun da hiç tadı yokmuş. Yani suyu da yokmuş. İçi o kadar kötü çıktı ki hani geri götürüp iade etsem aslında olur da neyse bakalım belki yarın tekrar götürür iade ederim. Çünkü hani böyle karpuz falan da bazen alıyoruz. Çok kötü çıkıyor. O zaman götürüp iade ediyoruz, değiştiriyoruz. Bakalım yarın fırsat olursa belki götürürüm. Öyle yemeğimi artık yedikten sonra da bulaşıklarımı makineye koydum. Zaten şeydi, dolma bitmek üzereydi. Onu bitirdim. Çorba var daha. Bir kısmını işte aldım. Ben yiyeceğim kadarını ısıttım. Hepsi dedim bozulmasın. Yarın çocuklar da içerler. Öyle yani insan bilmiyorum, ev böyle tertemiz olunca evin kokusu bile değişiyor zaten. Havası değişiyor. Zaten bütün camlar açıktı akşama kadar. Hepsini açtım havalansın diye. Bu odayı sadece işte üstten açıyorum. Çünkü tamamen açılmıyor burada koltuk olduğu için. Kış döneminde böyle bu şekilde oluyor. Yaz döneminde karşılıklı koyuyorum. O zaman camı rahatlıkla açabiliyoruz. Öyle oturma odası çok çok rahat oldu. Buradaki halı büyük olduğu için burada yerde çocuklarla da oyun oynayabiliyoruz. Artık çünkü Ada da oyun oynamaya başladı. Böyle hani bir şeyleri kurmaya, söylediklerimizi, hayali bile mesela. Diyoruz ki hadi yemek yapalım kızım, işte çay yapalım. Böyle tabaklı tencereyle falan oyun oynuyor artık. O da büyüdü çok şükür. Yani bugünleri gördük diyebilirim. <laughs> Ay, Allah herkese göstersin tabii ki ama bebeklik dönemi hani bir yönden kolay aslında ama bir yönden de çok zor. Çünkü derdini anlatamıyor.
Ama çok şükür ikisi de cimcimeler, büyüdüler. Asya zaten çok çok bilinçli. O böyle her şeyi ne bileyim ben ya çok ince düşünüyor. Hatta ben temizlik yaparken bandana takmıştım kafama. Saçlarım dedim hani gözümün önüne falan gelmesin diye. Onlar da gidiyorlardı, aşağıdan baktım. Anneanne diyor saçlarına ne yaptın sen diyor, saçların diyor çok güzel olmuştu. Aşağıdan onu gördü. <laughs> Ay, Lütfiye de diyor ki anne diyor ne diyor sana? Dedim saçlarıma dikkat etmiş. Yani Asya bambaşka yavrum ya. Onları çok çok seviyorum gerçekten de. Hani torun sevgisi bir başka derler ya. Gerçekten de başka. Çocuğunuzda anlamıyorsunuz. Onu büyütürken bir taraftan işte ev işi yapmak, bir taraftan başka işler güçler derken onun keyfine varamıyorsunuz. Ama şimdi onları böyle keyifle, zevkle büyütüyoruz, oyun oynuyoruz onlarla. Ay öyle. <clears throat> Muzaffer'le de işte konuştuk. Orada da hava çok soğuk değilmiş. Yani Muzaffer böyle üstüne falan kalın kazak giymişti giderken. Ama çok diyor soğuk değil. Hani evin içerisinde kombi yanıyormuş gerçi. Dışarısı o kadar soğuk değil diyor. Burası inanılmaz sıcak. Yani şu anda ben çok terledim. Cam kapalı. Belki birazdan açarım havalansın diye ama yemek yerken terledim. Gerçekten mutfağın kapısı falan açık. Sizlerin oralarda havalar nasıl? Soğudu mu? Gerçi bunlar pastırma yaz, pastırma yazı. Doğru, pastırma yazı mı deniyor? Pastırma sıcakları mı? Ha, pastırma sıcaklarıymış. Herhalde önümüzdeki haftalarda artık hava soğumaya başlar. Yağmurlar yağsın. Hani bereket olsun tabii ki. Camları da silerken aklıma geldi dedim. Hava durumuna baktım. Birkaç gün yağmur göstermiyor. O yüzden hemen camları sildim. Çünkü geçenki yağmurda bayağı bir kirletmiş. Dedim hani yağarsa da artık panjurları indiririm buraları zaten de. Salonunkini zaten hiç kaldırmıyoruz. Bir yıla yakın salonu tabii kapatalı. <laughs> Salonda yaşamayalı. Geçenlerde bir açtık işte hep beraber kahvaltı falan yapmıştık. Ama onun haricinde orası kapalı ve temiz duruyor. Yine de ortalığı böyle havada mı toz oluyor bilmiyorum. Süpürdüğüm zaman o kadar süpürgenin içerisinde toz çekiyor ki hani girilmediği halde gene toz oluyor. Yani havada zaten bir toz olduğundan herhalde sanırım. Ama bir gün de şeyi sileceğim, kapıları sileceğim. Kapıların böyle güzel bir silmeye ihtiyacı var. Gene hani toz falan alırken alıyorum böyle üstün körü.
Ama onları da böyle silmem gerekiyor. O size daha önce gösterdiğim yerleri sildiğim kovayla silmedim. Tabii elimle sildim. Yani çok dizlerimi böyle yere vermeden. Ben temizlik yaparken derin temizlikte yerleri falan böyle elimle silmeyi çok seviyorum. Aslında hani onunla da kolay oluyor ama bilmiyorum. Eğilip böyle birebir, hatta gözlüğümü bile taktım. Yerdeki tozları falan göreyim diye. Öyle güzel bir temizlik oldu benim için. Bununla da epeyce bir gideriz. Bir de Muzaffer'in gelmesine yakın böyle bir temizlik yaparım. Yarın hani evle alakalı bir işim kalmadı ama bir tane yastığım var, yün yastığım. Yağmurda olmadığına göre belki makineye birazdan atarım, onu yıkarım. Onu yıkamak istiyorum sodayla. Ama bilmiyorum, kararsızım da. Hani yıkamasam mı, seneye mi yıkasam, daha sıcaklarda mı yıkasam diye. Kendi yattığım yedekte var aslında yün yastık, onu çıkarırım olmazsa. Çünkü benim bu boynum çok kireçlenme olduğu için ağrıyor. Geçen sene gitmiştim, işte MR falan çektirmiştim. Boynumda kireçlenme varmış. Çok sık tutuluyor boynum. Boyun ağrısı yapıyor. Böyle başıma falan vuruyor. Bizde zaten genelde annem de var, Seher de var, Lütfiye'de de var hatta. Boyun ağrısı genetik demek ki, ırsi mi oluyor bilmiyorum. Boynumuz çok tutuluyor hemen. Boyun ağrıları çok çekiyoruz. O da herhalde genetik tabii ki. Sizler neler yapıyorsunuz? Artık kış hazırlıkları bitti. O kadar hengame oluyordu ki şimdi şey var balkonda. Hurma var. Aşağıdaki görevli bizim iki tane hurma ağacımız var bahçede. Onların hurmalarını çırpmış. Muzaffer'e vermiş böyle bir poşet kadar. O da olur mu tabii bilmiyorum ama hani sizler yapıyor musunuz? Anlayan var mı? Daha öncesinde yaptık, küflendi içi. Masaya serdim. Bir o var. Onun haricinde artık böyle kış hazırlığı bitti sayılır yani. Düşünüyorum da başka yapılacak hiçbir şey kalmadı. Turşularımızı da yaptık. Geçen lahana sarmasından kalan lahanayı yapmıştım. Tadına tuzuna baktım. Gayet güzel olmuş o da. Belki bilmiyorum bir daha bir lahana alır. Onunla yine havuçla karışık bir turşu yapar mıyım bilmiyorum ama turşularımız çok. Annem de zaten bir bidon patlıcan turşusu yapmış, yollamış. Onu hala açmadım daha. <laughs> Onu sonra açıp yiyeceğim artık. Öyle durumlar bizde. Muzaffer artık gitti. İşte bir ay kalacak. Ayın birinde tekrar dönecek. O gelene kadar da işte biz de çocuklarla beraber vakit geçireceğiz. Sizlerle daha doğrusu hep birlikte vakit geçireceğiz. Belki orada annemle falan da Muzaffer çekim yapar mı? Bilmiyorum. Canan yengemlerle sohbet falan ederken belki çekim yaparlar. Çünkü birkaç gün daha orada eltimler. Onların da işleri varmış. Onları halledip dönecekler Tekirdağ'a.
Buradan da sevgiler yolluyorum Eltim'e de. Öpüyorum onu. Zaten telefonda konuşurken de selam söyledi Muzaffer'le beraber işte kahvaltı yapıyorlardı sabah. Öyle çok şükür her şey yolunda dediğim gibi. Hani hayat devam ediyor acılarıyla tatlılarıyla tabii ki. Bugünlerde geçecek. <laughs> İnşallah diyelim. Sağlık olsun tabii ki. Sağlıklı günlerimiz olsun. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün birazcık kısa oldu. Artık hani temizlik yaparken falan da çok çekim yapamadım. Çok çünkü ortalık çok karışık oluyor. Onun için ayrıyeten hani kıyafetimi falan değiştirmem lazım. Bir kıyafet giyiyorum. Böyle çamaşır suyu tabii ki her yeri olmuş tişörtlerimi falan onları giyiyorum. Hani tekrar başkaları da çamaşır suyu olmasın diye. O yüzden de hani çok çekim yapamıyorum temizlik yaparken. Artık inşallah bir gün <laughs> ayarlayıp böyle bir temizlik videosu da çekeriz. Belki kışlıkları falan değiştirirken öyle bir çekim yaparım. Çünkü güzel oluyor. Hani izlerken sizler de böyle terapi gibi rahatlıyorsunuz. Öyle tahmin ediyorum. Evet, bir günümüzün daha sonuna geldik. Bugün de akşam oldu. Sizlerle bir sonraki videomuzda tekrar buluşmak üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.